Şu anda sadece sen ve nefesin varsın. Rahat bir şekilde otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Omuzlarını yumuşat ve burnundan derin bir nefes al. Ağzından yavaşça bırak ve tekrar et. Nefes benim içsel rehberimdir. Nefesimle hayatın akışına bağlanıyorum. Şimdi bolluk ve bereket alanına adım atıyorum. Şimdi geçmişin yüklerine nazikçe bakıyoruz. Yargısızca, sakince. Nefes al ve içinden söyle. Bugüne kadar taşıdığım tüm yoksunluk kalıplarını fark ediyorum. Nefes ver. Artık onlara tutunmuyorum. Serbest bırakıyorum. Nefes al. Geçmişin bana öğrettiği sınırları görüyorum. Nefes ver. Yeni bir inancı seçiyorum. Nefes al. Kendimi suçluluk ve değersizlikten arındırıyorum. Nefes ver. Ben tamamen yeterliyim. Şimdi kalbini açıyorsun. Hayata, bolluğa, kendine. Nefes al. Ben değerliyim. Nefes ver. Almayı hak ediyorum. Nefes al. Bolluk benim doğal halim. Nefes ver. Hayat bana cömertçe akıyor. Nefes al. Ben almaya açığım. Nefes ver. Vererek akışta kalıyorum. Şimdi bolluğu hayatında tezahür ettirme zamanı. Nefes al. Her şey bana kolaylıkla ve sevgiyle geliyor. Nefes ver. Ben bu akışla uyum içindeyim. Nefes al. Evren beni destekliyor. Nefes ver ve ben bu desteği kabul ediyorum. Nefes al. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nefes ver. Şükranla daha fazlasını karşılıyorum. Ve şimdi bolluk enerjisi tüm hücrelerine işlemişken içinde yumuşak bir sessizlik oluşuyor. Ellerini kalbinin üzerine getir ve içinden ya da sesli tekrar et. Ben bolluğum, ben bereketim, ben akışım.
Derin bir nefes al ve yavaşça gözlerini aç. Yeni bir bolluk haliyle hayata dön.